Her zaman bekleriz efendim. Hayvanda da bir burun akıntısı <laughs> başladı arkadaşlar. Hasta mı olacağım ne?
Tövbe bismillah. Kaç dakika oldu Kardelen? Şura mı dakika?
Anne orası saat saat. Oyundaki saat.
Ha?
Dakikayı göremiyorum ama neyse zaten iki tane daha ev soyarız. Ondan sonra da bitiririz videoyu anne. Arkadaşlar şimdi soyacağım şu evi de.
Efendim?
Sen misin anne arkadaş? Ay dur, yanlış yere koydum bombayı.
E şurada arkadaşız ya, onun için.
Bombayı. Bombayı. Ya bomba.
Kız ben kimin sırtına bindim?
Anne sen her bulduğun kişinin sırt isteğini niye kabul ediyorsun? Bak ben bir kere kabul ettim, tamam mı? Adam beni şeye kapattı. Kız işte, pardon, adam nereden çıktı? Evine kapattı, çıkamadım.
Ben sen zannettim, öyle istekleri sen atıyorsun ya bana.
Herkes birbirini atabiliyor. Sadece bana özel bir şey değil.
Öyle mi?
Niye bana özel yapsınlar?
Arkadaşımsın ya oyunda. Hani kız sen neredesin göremiyorum. Boyumuzu büyütelim artık.
Anne boy küçükken soyulabiliyor. Bak ben buradayım. Sen ta nerelere gittin?
Bilsen.
Heh, buradaymışsın. Şimdi anneciğim diğer evimiz hangi ev? 16 yaşından.
Bak bunu bari öğrendim.
<laughs> Bu da büyük bir başarı anneciğim. Sen bekle şimdi beni burada, ben soyacağım. Bak bu sefer sen dümdüz yerinde bekle. <laughs> Hiçbir yere gitme, tamam mı?
Aynen yolun ortasında bekleyeyim. Gelen arabalar vursun bana.
Arabalar çarpamıyor ki bu oyunda kimseye. Oyunun da öyle saçma bir özelliği var.
Anam şu kim?
Bak seni az önce kucağına alan kişi o.
Deli.
<laughs> Zır deli hatta.
Aa, bak biri gene istek attı bana.
Kabul etme. Aldık.
Hmm.
Cukka aldım parayı. Geliyorum. Geldim.
Nereye gidiyor?
Bakayım hangi numara.